Arkadaşlar, tekrar herkese iyi çalışmalar diliyorum. Devam ediyoruz biz .NET Framework'te katmanlı mimari derslerimize. Son dersimizde bildiğiniz üzere Business katmanındaki bizim Concrete klasörümüzde Product Manager'da biz Ninject'i niye kullanacağımı açıklamıştım. Mantığını bir giriş yapmıştım. Şimdi bunun yapılandırmasına geçiyorum. Yapılandırmayı business katmanında yapacağımız için ilk olarak Ninject'i kurmamız gerekiyor. Şöyle sağ tıklıyorum. Ninject paketini daha doğrusu. Manage NuGet Packages diyorum. Ve geldiğinde Browse sekmesinden Ninject demeniz yeterli arkadaşlar. Ninject dediğinizde şu eklentileri var ama biz ilkini kuracağız. Hatta bunun kurulup kurulu olmadığını şöyle de anlayabilirsiniz. Şöyle katmanınıza geldiğinizde References kısmına tıklayın. Şöyle bakın, ben daha önce kurmuşum. Sadece orada nereden kurulacağını göstermek istedim. Ninject burada olması lazım DLL'i. Şimdi DLL'i benim paketim yüklü. Bundan sonraki yapılandırmalarımda neler olacak? İlk olarak arkadaşlar şuraya bir klasör açıyorum. Bir teknoloji kullanacağımız için klasörleme yapacağız. Ve buraya diyorum ki Dependency Resolvers diyorum. Şöyle Resolvers diyorum arkadaşlar. Daha sonra tabii bu klasörde benim daha sonraları Autofac de olabilir diyelim. O yüzden ben burada bir klasörleme yapacağım tekrar. Ne kullanacağımı bilsin. Benden sonraki yazılımcı mesela. Belli olsun. Buraya Ninject diyorum. Ninject teknolojisi var bunun içerisinde. Ve arkadaşlar bunun içerisine add diyerek ya da şöyle class'ımı oluşturuyorum. Class'ımın ismi arkadaşlar Business Module olacak. Şöyle Business Module diyorum. Bunu dedikten sonra add diyerek class'ımız gelsin. Evet arkadaşlar, class'ımı public'e çekeceğim. Public'e çektikten sonra tabii ki benim modülüm nereden implement olacak? Ninject modülden. Ninject modül şurada çıktı bende. Sizde ReSharper yoksa bunu yazarak arkadaşlar alabilirsiniz. Ve burada geldiğinde Burada bir sıkıntımız olabilir. Bir bakıyorum arkadaşlar. Bir saniyenizi alacağım. Evet arkadaşlar, burada implemente etmeyiniz. Şunu yapınız. Buraya girdiğinizde bir override işlemi yapacağız. Public override diyorum. Burada override seçeneklerim var. Biz load'ı kullanacağız. Evet, burada yapılandırmamızı yapacağız. Yani ben ne demiştim? Hangi interface hangi concrete sınıfa işaret ettiğini set edeceğiz burada. Ben bind diyerek buna şunu diyorum. iProduct Service gördüğün yerde şöyle iProduct Service interface'ine karşılık gelecek benim concrete'im. Şunu silebilirsiniz. Kafamız karışmasın. Nokta diyorum arkadaşlar. Bind iProduct Service şunlar olacak. Nokta to diyoruz. Şöyle to diyoruz arkadaşlar. To dedikten sonra nedir benim buradaki concrete'im? Tabii ki Product Manager'ım var. Şöyle Product Manager. Onu da aldık. Bundan sonra arkadaşlar diyorum ki nokta diyerek in singleton scope diyerek burayı tamamlıyorum. Yani ben buraya dedim ki iProduct Service görürsen sen hemen Product Manager'ı ver. Bunu geçtim. Tabii bizim bir de product dalımız var. Bind diyorum. Bind dedikten sonra şunu seçeceğiz. Generic bir yapı. iProduct dal görürse iProduct dalımız var değil mi? Data Access Layer'da. Bunu gördüğü zaman da arkadaşlar bize EF Product dalı verecek. Nokta to EF, şöyle to concrete'im EF Product dal. Tamam, bunu da verdi. Burada da işlemim tamam. İleride biz bunu niçin yapıyoruz? İleride arkadaşlar siz farklı bir tane concrete yaparsanız aslında mantık şu, bakın. Burada biz arkadaşlar bunu yapma nedenimiz bizim bağımlılığı yok etmemiz. Yani ben burada teknoloji bağımlı bir şey yazmıyorum. Genel yazıyorum. Ben yarın öbür gün NHibernate kullanabilirim. Veya Ninject değil Autofac kullanabilirim. Ama şunu göstereceğim. iProduct dala bakın ne var. Şurada geleyim Data Access Layer'ıma. Abstract iProduct dal. Gördünüz mü? Herhangi bir teknoloji bir şeyi yok. İşte Entity Framework ile alakalı bir şey yok burada. Kod yok. Nerede var? O kod işte bizim concrete'imizde EF'nin içerisinde var. EF Product dalda gördünüz mü? Bunun içerisi olduğu gibi Entity Framework kodları.
Ben ne yapacağım bu sefer? İşte burada ben ne dedim? EF dememdeki amaç Entity Framework Product al. Sen bunu alıp farklı teknolojiye götürürseniz NHibernate'e, işte burada onun settingini yapacaksınız. Buraya EF demeyeceksin de NH Product al. Buraya işte Product Manager demeyeceksin de farklı bir şey diyeceksin. Yani burada bağımlılıkları yok ediyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar burası da tamamlandıysa nereye geçebiliriz? Şimdi arkadaşlar bizim bir de şurada core katmanına gidersiniz. Şöyle kapatıyorum. Core'a bakıyorum. İşte data access var. Bir de IQueryable diye bir şeyim var. Burada table'lara göre sorgu dönecek gibi işlemler. Oraların ayrıntısına daha sonra gireceğiz. Bunu da set ediyorum. Bind diyorum arkadaşlar. Bind dedikten sonra şöyle bir parantez açacağım. Ve buraya diyeceğim ki type of. Type of keyword'ünü yazıyorum. Daha sonra buraya IQueryable diyorum. IQueryable dedikten sonra şu şekilde kapatıyorum. Ve arkadaşlar to dedikten sonra IQueryable görürsen ne ver bana? Şu to'dan sonra arkadaşlar şöyle parantezlerimizi bir kapatalım. Bana concrete'ini verecek ya bunu. Ben diyeceğim ki ef queryable ver. Query. Şöyle queryable. Bunu verecek. Tabii repository ismi. Burada da kapatacağım ben bunu. Şöyle bir bakalım. Bu class'ı oluşturmamış olabiliriz arkadaşlar. Şunu yapabiliriz. Şurada bizim bir queryable'ımız var ya. Bizim concrete'lerimiz neredeydi? Core kısmı. Şurada sadece interface'lerimiz var. Bizim data access'imize bakalım concrete'e. Gördünüz mü? Burada EF product dalımız var ama queryable'ımız yok. Bu concrete arkadaşlar şöyle Entity Framework'ın içine sağ tıklayıp add diyerek bir class oluşturalım şimdilik. Bu da EF Queryable. Hocam bunları niye işte ayrı ayrı yapıyoruz? Arkadaşlar neyin nerede lazım olacağını bilin diye bu şekilde yapıyorum. EF Product dal. Bunu bakıyorum şu anda, yanlış bir şey yapmayalım. Tamam. Yani ben böyle ihtiyaç oldukça göstereyim. Neyi nerede ne için kullanacağınızı bilin diye arkadaşlar. Derdim o benim. Queryable şu şekilde. Bunu add diyerek sadece oluşsun. Public'e çekin yeterli arkadaşlar.
EF Queryable kalsın, önemli değil. Şu an bizim anlamamız gereken başka bir durum var. O da buradaki ninject implementasyonu. Geldi, hemen import ediyorum yukarıya. Evet, bir hatam yok. Şu anda arkadaşlar son olarak ne kaldı? Ben veri tabanımda da benim context'im var değil mi? Buraya da diyorum ki bind. Bind dedikten sonra arkadaşlar benim bir bildiğiniz gibi DB context'im var. Şöyle DB context diyorum ki DB context, bakalım DB context'te ne dedi bize? Şöyle kalsın şimdilik. DB context diyorum, nokta to diyorum. To dedikten sonra arkadaşlar Northwind context. DB context görünce de bana Northwind context'i ver. Bunlar hata verecek. Neden? Tabii ki şöyle tıkladığımda şurada göreceksiniz. Entity Framework paketi yüklü olmadığı için buraya şu an yüklemeyi sağlıyorum kısa yoldan. Siz de nasıl yükleneceğini biliyorsunuzdur. Hani 4 tane neredeyse serim oldu. Entity Framework implementasyonu ile ilgili. Tıklıyorsunuz ilgili katmana, sağ tıklayıp NuGet Package Manager'dan Entity Framework'ü kuruyorsunuz. Arkadaşlar Ninject implementasyonumuz bitti. Yolumuza loglamalarla devam edeceğiz. Caching'de devam edeceğiz. Bir sonraki serimizde, yani derslerimiz devamında görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar, bol uygulamalı günler geçirmeniz temennisiydi.